Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde bulunan doğal malzemelerle birlikte lavabo temizliği nasıl yapılır, lavabolar nasıl parlatılır, bununla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık doğal ürünler kullanmak gerçekten daha faydalı. Herhangi ürünlere para vermenize gerek yok. Kimyasal ürünleri evinizden uzak tutun arkadaşlar. Evinizde bulunan doğal ürünlerle birlikte lavabolarınızı, çeşme başlarınızı pırıl pırıl yapabilirsiniz. Şimdi ben de sizinle birlikte yapacağım. Nasıl yapıyorum? Önce anlatayım arkadaşlar. Şu şekilde bir kabım var benim. Banyoda kullanmış olduğum kulak çöpü kabı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kabımın içerisine ben bir yemek kaşığı kaya tuzu koydum arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı da doğal bildiğimiz karbonat arkadaşlar. Karbonat kullandım. Ayrıca da bu şekilde yarım bir limonumuz var. Şimdi sizinle birlikte lavabolarımızı temizleyeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi limonumuzu tuzlu ve karbonatlı olan malzememize bu şekilde yediriyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde lavabomuzu temizlemeye başlıyoruz. Şu şekilde fışırdamayı duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, temizlemeye devam ediyorum. Şimdi aynı şekilde deminki gibi kabıma bu şekilde bastırıyorum. Lavabomu temizlemeye devam ediyorum. Şimdi çeşme başımıza geçiyoruz aşkım. Çeşme başlarını nasıl parlatıyoruz? Onları da size göstereyim. Bir taraftan eşime de çekimi yaptırıyorum. Evet. Doğal yöntemlerle çeşme başlarımızı da parlatmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Evet.
Tuz, dediğim gibi karbonat ve yarım limonla birlikte lavabolarımızı mikroplardan arındırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kenarları da yapalım. Şimdi durulayacağım. Hep beraber sonuca bakalım nasıl olmuş. Önce çeşmemin başıyla başlamak istiyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an su izinden eser kalmadı. Ve mis gibi limon koktu ve karbonat koktu şu anda banyo. Şimdi diğer tarafları yıkayalım. Evet. Lavabomuzun içi pırıl pırıl oldu. Evet, gördüğünüz gibi lavabomuzun içi pırıl pırıl oldu. Şimdi lavabonun etrafını kurulayalım. Daha iyi anlayabilmeniz için çeşmemizi de kurulayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl bir lavabomuz oldu. Doğal yöntemle birlikte lavabomuzu temizledik. Siz de evinizde bulunan bu doğal malzemelerle birlikte tertemiz temizlik yapabilirsiniz. Kullandığımız doğal kaya tuzu, doğal karbonat ve herkesin evinde bulunan limon arkadaşlar. Bu üçlüyle birlikte lavabolarımızı tertemiz yaptık. Şimdiden deneyen tüm takipçilerime kolay gelsin. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.